Sadıklar Planı Tebliğleri Celse 66 13 5 1965. Plan merhaba. Soru merhaba. Plan. Sorularınızı sormadan önce şunu bildiriyoruz. Çalışmalarınız ve celseniz geçici olarak kesilecektir. Şu şartla ki medyumunuza dikte ettirdiğimiz kişiler celseye katılacaklardır. Sizler bu arada sadece görüp gözetici olacaksınız. Bu kişiler 3 celse bilgi alacak. Sonraki celse soru yöneltilerek kapasiteleri ölçülecektir. Sonrası için gerekli talimat gönderilecektir. Evet, sorularınızı sorunuz. Soru. Efendim, kişi objeyi incelerken realitesinin imkanlarından faydalanır denilmişti. Bundan aynı ihtiyaçta olan varlık gruplarının bir arada tesir aldıklarını ve bunlarla ilgili bir plan bulunduğunu düşünmek acaba mümkün müdür? Plan, obje incelemesinde değildir. Soru. Burada zannediyorum ki varlığın realitesinin imkanları, varlığın adeta bilgi seviyesinin ve fikir sisteminin imkanları demekle bir oluyor. Plan. Evet. Bu noktada her varlık gözlem sahasına giren eşya ve olaylar karşısında kendisine has bir analiz ve sentez faaliyetindedir. Bu onun idraklenmesindeki ve şuurlanmasındaki alıştırmalarını ifade eder. Dolayısıyla tekamül vasıtanızın prensiplerinden biri ferdin tek tek kendi öz kaynaklarından faydalanmasına bağlıdır. Öyle ki yeryüzünde hiçbir iki insan aynı değer hükmüne sahip değildir. Halbuki bu iki insan mümkündür ki bir ve aynı tesir konisi içerisinde faaliyette bulunsunlar. Bu size bir fikir verebilir. Soru. Bu konuda bir soru daha sormak istiyorum. Şu halde biz insanları incelerken onları ortak bazı sınıflara ayırmamız bizim için biraz hatalı olacak. Yani şu realitede veya bu realitede diye genel bir ayrım yapıp hepsine ayrı davranışlarla harekette bulunmamız biraz bizim için ve o varlık için yerinde olmayacak. Plan. Aslında bu ayrım doğal olarak mevcuttur. Yalnız içinde bulunduğunuz şartlar ve şuurun doğal hali bu ayrımı eksiksiz bir biçimde yapacak şekilde gelişim ve etkinlik kazanmamıştır. Siz daha ancak belirlediğiniz genel kurallar dairesinde kalarak bir realite sınıflaması yapabilirsiniz ve faydalıdır. Bu realite sınıflaması gerçek anlamıyla bir bilgi kapsamının unsurlarını belirlemek şeklinde değil, sadece o insanın olaylar ve obje karşısındaki tepkilerini belirlemektir. Bu da bir şeydir. Size verdiğimiz şu bilgi aynı şekilde sizin organizatörleriniz tarafından size karşı kullanılan bir gözlem metodudur.
Bu bakımdan şahsiyet sahibi olmuş bir insan olarak sizlere düşecek olan vazife, fertleri tepkileriyle, fikir beyanlarıyla, hareketlerindeki sağlamlıkla tayin ediniz. Öyle ki mükemmel tatbikat yapmak mükemmel bir uygulama değildir. Hakiki uygulama hangi şekilde cins ve nitelikte olursa olsun varlığın uygulama yaptığı şey ve saha içerisindeki benliğiyle o şey ve sahanın gerçek özellikleri arasındaki uyumdur. Bu noktayı iyi kavrayınız ve ancak sevinç veren tatbikat böyle bir uyumun gerçekleşmesinde ortaya çıkacaktır. Öyle olmuş olsaydı bilinmedik senelerden beri uygulama yapan insanoğlunun kazanmış olacağı irtifa pek yüksek olurdu. Evet. Soru. Evet, bu objeyi inceleme konusunda ferdin kendi şuur etkinliğinin araştırıcı imkanlarından bahsedilmişti. Bundan sondaj tesirleri anlıyoruz. Bunlar niyetlere, neticede de o varlığın bir anlamda bilgi seviyesine bağlı. Yani realitesine bağlı demiş olabileceğiniz. Acaba doğru mudur? Medyum, nakledemedim. Tekrar edin. Soru. Soru tekrar okundu. Plan. Bu konuda konuştuk. Soru. Evet, ilk anlatılan şekliyle, realitesiyle ilgili olacak. Bunun dışında, bu çeşit sondaj tesirlerin dışında acaba şuur etkinliğinden başka değişik bir şey kastedilmiş midir? Plan. Evet. Fakat şu anda siz nasıl ki serbest şuur faaliyetinizi beyin kanalınıza yansıtamıyorsanız ve bu gerçekte buradaki uygulamanızın şartları dahilinde de gerekli olmuyorsa, aynı şekilde serbest şuurunuzun daha başka türlü imkanlardan faydalanmasını sağlayacak sondaj tesirleri de sizler için pek fayda sağlamaz. Şu kadarı yeterlidir ki başka türlü ve birçok türlü sondaj tesirleri mevcuttur. Soru. Üçüncü olarak toplumsal kaderle ilgili tesirlerden bahsedilmişti. Biz bunların derece derece varlığın içinde bulunduğu çevreyle ilgili, hatta örneğin mahallesiyle, şehriyle, memleketiyle ve bunun gibi giden toplu kader tesirleri olarak düşündük. Acaba yerinde midir? Plan. Değildir, eksiktir. Soru. Evet. Daha kapsamlı olarak dünyaya topluca gelen tesirleri düşünmemiz belki daha yerinde olacaktır. Plan. Hayır, bunlar devre tesirleridir. Bunlar öyle tesirlerdir ki çeşitli din günlerinin gerçek anlamını ifade ederler. Evet.
Soru. Bir de fert tektir tabirinde öyle denilmişti. Dünya vasatında insan olarak bedenlenmekte olan varlıkların kastedildiğini düşünüyorum. Acaba bu mu kastedilmiştir? Medyum. Tekrar ediniz. Soru. Geçen celsede fert tektir denilmişti. Ben bu teklik ifadesinden dünya vasatında insan olarak bedenlenmekte olan varlıkların kastedildiğini düşünüyorum. Plan. Pekala. Bunun haricinde bir teklik olmadığını mı kabul ettiniz? Soru. Hayır. Fakat bizim incelememizi yeryüzü vasatındaki insanın başlangıcı ve insanın bu vasatın sonuna doğru ilerlemesi esnasında geçerli olarak kabul ettim. Bunun öncesini çok iyi bilmiyoruz. Belki de hiç bilmiyoruz. Bunun sonrası hakkında da yeterli bir fikrimiz yok. Dolayısıyla bizim fert anlayışımız ve fert incelememiz ancak idrakimizde böyle bir izlenim bırakıyor. Buradaki teklik ifadesi belki daha kapsamlı fakat ne şekilde olduğunu pek iyi anlayamadım. Plan. Bu konuya fikirlerini katacak olan var mı? Soru. Benim aklıma orijinallik durumu geliyor efendim. Plan. Evet, izah ediniz. Soru. Yani bütün olaylar, obje ile ilgili olan olaylar ferdin tekamülü içindir. Tekamülüne yardım içindir. Plan başka? Soru. Varlığın bir mevcudiyet olarak orijinal olduğu düşünülebilir. Dünya vasatına girmeden önce de böyle bir mevcudiyetin var olduğu düşünülebilir. Yalnız bu mevcudiyet hakkında bizim bir bilgimiz olmadığı için bu konuda ben bir şey düşünemiyorum. Plan. Pekala. Başka soruya geçiniz.